Evet arkadaşlar, nasılsınız bakalım? Ben Tarık Satar. YouTube kanalıma abone olmayı, videoları beğenip paylaşmayı, yorum yapmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Bugün sabah biçtirdim. Hemen hemen 30-35 dönüm bir yer biçtirdim. Onu teslim ettim. Massey Ferguson 5612'yi aldım. Biçtirdiğimiz yerlere bakın. Cuguli çekiyorum arkadaşlar. Yani sopaları kıyıyoruz. Günlenli sopaları. Buradan geldim bir kere. Şimdi aşağı gideceğim. Vitesimizi taktık. Kolları indirdik. Motor otomatikte arkadaşlar. Gazı bakın kendi vitesi kendi değiştiriyor. Okan ayarlamış arkadaşlar bunu. Hidrolik kollarını saldım mı kendi. Arkası toz duman gidiyor. Çalışmalara tam gaz devam ediyoruz arkadaşlar. Aslan Tarım olarak durmak yok. Yola devam diyoruz. Gördüğünüz gibi Aslan Tarım çalışıyor arkadaşlar. Hidrolik aldım mı hemen motor normal rolantaya geçiyor arkadaşlar. Bakın. Görüyor musunuz? Bakın ne güzel oluyor bakın. Burası kıyılmamış yer, burası kıyılmış yer. 10 numara oluyor arkadaşlar. Burası şu köşeyi alayım. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Takipte kalın. Sizleri seviyorum.